Kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün yeni vizyona giren Tokatçı filmini izleyeceğiz. Ee, değerlendireceğiz bunu. Hemen videoya başlayalım ben. Şu tuş kırıldı bu arada. Şurada bunun şeyini çektik, tanıtım videosunu çekmiştik. Neyse filme başlayalım. Bu yeni filme gir e, yeni filme girdi mi? Yeni vizyona girdi. Şu klavyeyi çıkarayım, üstüne basacağım. Çık lan.
Emine bu eşeğin başı niye ters tarafta? He?
Böyle başlıyor. Şöyle şuradan izleyelim. Ah. Evet, adam var orada. Basılıyorlar galiba. Cami. Orada ekmek banıyor cama. Sonra tam buraların neyini anlatayım? Konuşuyorlar arkadaşıyla. Boş boş şey. Yok, boş değil pardon. Çok dolu. Bak hem de bu iki bin yirmide girdi ama çözünürlüğü kaç? Bak bin seksen. Ama iki yüz kırkta izleyelim. Çünkü her haliye kaliteli oluyor. Nerede lan şu tuş?
Çantayı nasıl aldım gördü gördüm çok güzel.
Şur. Evet, patronuyla konuştu, şey yaptı. En sonunda ne oluyormuş bakalım. Başla. Köy halkı galiba bu.
Merhaba arkadaşlar.
Neyse bunu beğenmedim. Başka videoları izleyelim. Fenerbahçe dörtmüş, Trabzonspor sıfır.
Trabzon'da Hüseyin Avni Aker Stadı'nda kritik doksan dakika başlıyor.
Geldi.
Ozan Tufan.
Neyse bu videoda sıktı. Bakalım. Aa. He başka, tamam başka bir şey. Türk İş Cem Yılmaz şakaları. Neyse ya video bu kadar ya da neyse dur Aykut Elmas dedi. Tam şurayı açacağım bak. Açıl lan. <laughs>